Ben İbrahim Tosun, Karadeniz Teknik Üniversitesi İngilizce İnşaat Mühendisliği bölümünü kazandım.
Dilan Arslan, İstanbul Sabahattin Zaim Hukuk kazandım.
Samet Atılgan Trakya Üniversitesi'ni kazandım.
Zeynep Sude, Ayvansaray Üniversitesi Mimarlık Fakültesini kazandım. %100 tam burslu şekilde.
Medine Kayan, Van Tıp kazandım.
Belediyenin tanıtımlarından gördüm. Buraya gelmeye öyle karar verdim.
Tıp istediğimi biliyordum, farkındaydım bunun ve Arnavutköy Belediyesi'nin bu ARGEM platformuna katılmak istedim. Ve buradaki hocaların, buradaki eğitimin bana yeterli geleceğini düşündüm ve öyle de oldu.
Burada öğrenci belli bir sınır içerisinde özgür bırakıyorlar ders çalışma konusunda. İnsanı derse teşvik eden bir durum.
Burada işte derse katılıyorduk. Dersten sonra kendim 5-6 gibi buradan çıkıyorduk. Arnavutköy'deki Millet Kütüphanesi'ne gidiyordum.
Derslerimiz gayet güzel gidiyordu. TYT konularımızı bitirdik. AYT'ye giriş yapacaktık. Pandemi dönemi çıktı.
Pandemi döneminde normalde herkes boşluğa düştü ama bizim ARGEM boşluğa düşmemize izin vermedi. YouTube kanalı açarak bir dersleri online olarak YouTube üzerinden devam etti.
Sorularımızı özel WhatsApp grupları falan kurdular bizim için. Onları atıyorduk, cevap veriyorlardı, anında dönüş yapabiliyorlardı bize. Bu anlamda çok iyi oldu. Hocalarımız gerçekten ellerinden gelen her şeyi yaptılar bizim için. Aynı şekilde yönetim de bizim için elinden gelen her şeyi yaptığını düşünüyorum.
Ve ARGEM ödüllü sorular sordu ve soru sormaya teşvik etti bizi. Mesela 4 GB hediyeli sorular sordu. Oradan bizim derse teşviğimiz arttı.
Söyleyeceğim tek şey çalışsınlar, yani başka bir şey değil. Çalışınca oluyor her şey.
Sadece öğretim olarak değil, beni kişisel olarak da geliştiren bir kurum bu ARGEM.